Aleyküm arkadaşlar, merhaba. Nasılsınız, iyi misiniz? Kanalımıza hoş geldiniz. Ben bugün patlıcan kebap yapacağım. Malzemelerimiz: yarım kilo et, 4 patlıcan böyle parmak şeyinde doğruyoruz. Soğan 2 tane, sarımsak, 2 domates, 4 tane biber. Etimizle başlıyoruz. Mesela bak, kanını şey yaparsan kanı çıkıyor etin. Şeye göre yapıyor. Adama göre yapıyor. Fazla olursa 1 kilo et, 1 kilo patlıcan artırabilirsiniz yani. İsteğe bağlı ne kadar yaparsanız. Az olduğunda bir seferde bitsin yani. Hepsi yemeği olduğu için ısırınca sevmiyorum ben. Etini önce soteleyeceğiz. Sonra kavrulacak, ondan sonra soğanı koyacağız. İşte ayrı ayrı gidiyor. Yansın. Patlıcanı yıkadım, doğradım. Hazır yani, yıkıyorum ben yıkamadan. Şöyle. Olmamış. Az daha koyayım. Erimezse yağ çeker. Soteleyip ondan sonra ağzını kapatacağız. Kısık ateşte biraz pişecek. Bugün benim de şeyim yok, halim yok.
Niye?
Bilmiyorum, herhalde ben de hasta olacağım.
Aa, grip olacak mısınız?
Bulantı ne var ya.
Evet. Hı. Patlıcanları böyle kızartacağız. Patlıcan kebap yapıyoruz çünkü. Teyzemin elleri çok tatlı, çok güzel.
Ahçı yemeği bu lokanta yemeği ha.
Evet. Amcam aşçı, büyük aşçı amcam.
<laughs>
Teyzem de çok güzel yemek yapıyor ama. Çok lezzetli, çok tatlı. Böyle patlıcanımız kızarıyor şimdi.
Ben bunu amcadan öğrendim.
Kıpkırmızı oluyor. Evet.
<laughs> Yıllardır yaparım ben bunu.
Evet.
30 senedir yapıyorum.
Evet.
Adam Yozgat'tayken de ahçıydı.
O yapmıyor. Ona bugün geç başına diyorum da.
Hı.
Evet. Bir gün de ona yaptırırım Allah izin verirse.
Evet.
Dedim bir gün de sen yap diyorum da.
Evet.
Ona da sebze pürte yap diyor olsa da.
Hı hı. Etimiz de arkadaşlar yarım kilo et. Hani adamına göre.
5 kişi.
Evet, biz 5 kişi, 5 kişi, evet.
Çocuklar yemiyor yani.
Evet.
Hı. Çocuklar yemediğinde soğanı yer de Elif yemez.
Aynen. Evet.
Ahmet de yemez şey fırın yemeğini.
Evet.
Zaten Ahmet çok gelmiyor da yemeğe de.
Hı hı.
Ne kadar bulursan koy eti de.
Evet.
Evet. Elimde o kadar var yani. Kapatma. Kapattın. Kapattın. Kapattın mı diyor.
Artık bizim patlıcanlar böyle kızarıyor. Etimiz de hazır.
Et de suyunu çekti.
Evet.
Şimdi soğanını koyuyorum. Soğan da kavrulacak.
Hı hı.
Patlıcanımız da az kavrulmuş.
Patlıcanlarımız böyle kıpkırmızı.
Şöyle kızartıyorum.
Yine de kızarıyor.
Soğandan biraz kavrulacak. Salçasını vereceğim. Biraz su vereceğim.
Hı hı.
Biraz pişecek ondan sonra tepsiye işlem devam.
Evet.
Sonra beceremedim.
Hı.
Ben ondan beceremem ki maşayla.
Evet. O keltek iyi.
Maşayla neyle büyümediğimizde beceremiyorum yani.
Aynen. Hı hı.
Deyince normal. Beceremiyorum işte, niyeyse. Şu hepsini birden çeviriyor ya, kolay oluyor.
Evet, evet. Hı hı.
Kaynar.
O da hazır.
Biraz kavrulsun.
Hı hı.
İnşallah.
Soğanımız kızarıyor.
Yardım et ya Rabbim, egemenliği cennetin. Hastalara şifa. Etimiz pişti. Yine indirdim ocaktan.
Hı hı.
Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi etimizi şeye koyacağız. Tepsinin tabanına.
Kabak da üstüne gider adam.
Evet.
Şimdi patlıcanları diziyoruz.
Patlıcanlar dizeceğiz.
Kolum batmasın. Çok lezzetli bir yemek oluyor. Bunun bir küçük borcam olsa.
Güzel olurdu.
Benim var iki tane yok vardı herhalde borcam.
Ama patlıcanlar çok güzel oldu. Kıpkırmızı.
Hı? Hı?
Patlıcanlar çok güzel oldu kıpkırmızı.
Kızar güzel kızardı patlıcanlar.
Evet.
Biraz ağır yemek oluyor ama güzel oluyor.
Evet. Ama güzel.
Biraz evet, patlıcanlıya kızartmak şey eziyetli de.
Tam kış yemeği. Evet.
Ne yapalım, onu da idare ediyoruz. Sevince her şeye katlanıyoruz.
Evet.
Hı. Ne şey yapacağım. Patlıcanlı köfte.
Evet.
Ahmet Yiğit istiyordu da mangalda.
Hı hı.
Ben tencere şeyde yapayım, fırında yapayım da. Yes. Fırını yemiyor işte, mangalı yiyor da. Fırını yemiyor. İnce olur. Tam bir tepsi oldu. Bir kilo.
Evet. Evet.
Bir kilo patlıcan.
Aynen.
Yarım kilo et. Bir kilo bir kilo iyi oluyor da.
İşte.
Evet. Evde o vardı. Onu yaptım.
Hı.
Şimdi sarımsaklarını da koyayım.
Evet. Çok güzel oldu.
Sarımsaklar kızaracak üstünde, güzel olur.
Evet. Hı hı.
Domatesler de böyle. Ara ara patlıcan zaten kızarmış domatesler.
Evet.
Kızarınca tamam.
Hı hı. Güzel.
Şu biberi acı da.
Ayrı koyalım bunları.
Hı?
Evet, öyle. Kenarda ayrı kalsın.
Hı hı. 4 tane de acı biber.
Evet.
Biber koydum. Biri acı.
Hı hı.
Üçü tatlı. Biri acı. O aralarda çıksın bir acısı. Biz seviyoruz da.
Evet.
Necla midem ağrıyor diye.
Hı
Ağırlık şu yanına koydum. Acı biber ki.
hı. Hı.
Şimdi sosunu da üstüne dökeceğim.
Sosunu koyacağız.
Tuzunu attıydım.
Evet. Hı.
Bu sosuna pişecek.
Evet.
Üstlerine gelsin kızarsın domates.
Hı hı. Üstünü kapatacağız.
Yok. Fırında kızartacağım bunu.
Kapatmayacağız. Ha, tamam.
Tandırda değil.
Tamam.
He he. Pişmiş ya.
Evet, doğru.
Domates, biber kızarsın tamam.
Hı hı. Tamam.
Fırına atacağım. Şey, tavada çizilir ya neyse.
Hı hı.
Ağaç kaşığı pek almıyor ki demir gibi almıyor.
Evet.
Çizilirse atarına bizimle yaşayacak.
Evet.
<laughs> Vallahi. Biz çizilmişik de.
Hı hı.
Heh, bitti. Bismillah.
Tamam.
Heh, ellerimize sağlık. Bunu pişince görüşürüz.
Pişince? Evet.
Hoşça kalın.
Elinize sağlık. Arkadaşlar, patlıcan kebabımız pişti. Hazır olanı böyle çok güzel. Teyzemin ellerine sağlık. Hı. Öyle.
Abone olmayı unutmayın, like basın. Herkese iyi akşamlar.
Evet. Şimdi annem yemekleri pişirmiş. Ben de servise yetiştim. Önümüzde pirinç pilavı, patlıcan kebabı var. Bir de tarhana çorbamız var. Yiyenlere afiyet şifa olsun. Lütfen göz hakkınızı helal edin. Hayırlı akşamlar herkese.